Arkadaşlar tekrar merhabalar. Bir önceki ders öğrenme etkileyen faktörler üzerinde duruyorduk. Bu ders öğrenme etkileyen faktörlerden öğrenenle ilgili faktörleri anlatmaya devam edeceğiz. En son anlattığım konu öğrenme üzerinde genel uyarılmışlık düzeyinin ve kaygı halinin etkisiydi. Ufak bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Kaygı düzeyinin fazla olması veya az olması öğrenmeyi olumsuz etkiliyordu. Öğrenme için en ideal olan düzey orta düzey kaygı idi. Şimdi anlatacağım diğer bir faktör, öğrenmeyi etkileyen faktörlerden öğrenenle ilgili diğer faktör aktarım, transfer. K P S S'de hemen hemen her yıl muhakkak buradan bir soru soruluyor. Bu aktarımın şu ana kadar en çok karıştığı kavram ket vurma. Hatta bana sorulan sorular içinde en fazla hangi kavramla ilgili soru soruluyor derseniz, birincisi ön koşullanma, üst düzey koşullanma, ikincisi olumsuz aktarma, ket vurma. Hatta iki bin on dört K P S S'de ket vurma sorulmuştu. Arkadaşlar önce anlatacağım konunun kavramsal yapısından bahsedeceğim. Ondan sonra ayrıntılara gireceğim. Kavramın ismi aktarım ya da transfer ya da geçmiş yaşantılar diyebiliriz. Aktarım ikiye ayırıyoruz. Olumlu aktarım, olumsuz aktarım. Olumlu aktarımı da geri yetkin kolaylaştırma ve ileri yetkin kolaylaştırma diye sınıflıyoruz. Şimdi aktarım nedir? Eski öğrenmelerin yeni öğrenmeleri kolaylaştırması ya da zorlaştırmasıdır. Tekrarlıyorum. Aktarım olumlu veya olumsuz. Eski öğrenmelerin yeni öğrenmeleri kolaylaştırması ya da zorlaştırmasıdır. Şimdi olumlu aktarım eski öğrenmelerin yeni öğrenmeleri kolaylaştırmasıdır. Olumsuz aktarım ise veya aktarma ise eski öğrenmeleri yeni öğrenmeleri zorlaştırmasıdır. Şimdi birinci tanıma dikkat edelim. Olumlu aktarma nedir? Arkadaşlar daha önce matematik bilen, matematiği iyi anlayan bir kişi ölçme dersini matematik bilmeyen bir insandan daha kolay mı öğrenir, daha mı zor öğrenir? Tabii ki daha önceden matematik bilen bir kişi ölçme dersini çok daha kolay öğrenir. Neden? Daha önceki bilgisi olan matematiğin ona benzer olan öğrenme olan ölçmeyi kolaylaştırması işin içine girdiği için. Olumlu aktarımın gerçekleşebilmesi için iki öğrenme şeklinin mutlaka birbirine benzer olması gerekiyor. Dil eğitiminde bu karşımıza çıkıyor. Mesela bir aynı dil grubundan bir yabancı dili öğrenmek, ikinci ve üçüncü yabancı dili öğrenmeyi kolaylaştırır. Dikkat ederseniz bazen televizyona beş altı dil bilen insanlar çıkıyor. Aslında bu çorak söküğü gibi gelen bir süreçtir. Bunlardan bir tanesini öğrenirseniz ondan sonraki dil öğrenmeler kesinlikle çok daha kolay gerçekleşir.
Aynı şekilde mesela biz ders anlatırken gelişim, öğrenme, rehberlik sırasına göre anlatıyoruz. Daha önce bir öğrenci gelişim dersini işlediyse eğer, rehberlik dersini bu gelişim dersini öğrenmeyenlere göre, işlemeyenlere göre çok daha kolay öğrenir. Çünkü öğrenme psikolojisi ya da gelişim psikolojisi rehberliğin birçok açıdan benzeri ve birçok ortak noktasını taşır. O zaman gelişim bilmek rehberliğin öğrenilmesini kolaylaştırıyorsa biz buna ne diyoruz? Olumlu aktarma diyoruz. Mesela masa tenisi bilen bir kişi kort tenis oynamayı bilmeyen bir insana göre çok daha rahat öğrenebilir. Ya da işte bisiklet kullanmayı bilen bir kişi motosikleti çok daha kolay öğrenebilir. Verdiğim örneklerin ortak noktası eski bilgi yeni öğrenmeleri kolaylaştırır. Ancak her zaman böyle mi? Tam tersine çoğu zaman böyle değil. Önceden biliyor olmak bazen yeni öğrenmeleri zorlaştırır. Eski öğrenmelerin yeni öğrenmelerini zorlaştırması.